Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu seferki videoyu artık bahçede çekmeye karar verdim. Çünkü Varşova'da havalar soğumaya başladı. Böyle biz artık bahçeyi kullanamamaya başlıyoruz maalesef. Bu sonbahar havasını çok sevmiyorum açıkçası ama o yaprakların dökülüşünü görmek de benim hoşuma gidiyor. Ben de dedim ki artık bahçenin son demleri ise bu. Burada bir tane video çekeyim. Geçenlerde bir videomun altına şöyle bir yorum geldi. Kısacası şöyle ama yorumu yine de şuraya koyayım. İşte sen ne iş yapıyorsun? Eşin ne iş yapıyor? Nasıl geçiniyorsunuz yani? Şimdi benim ne iş yaptığımı daha önceki videolarda söylemiştim. Ben JP Morgan'da işe alım departmanındayım ve işe alım departmanında olduğum için birçok arkadaşımız bana yazıyor. Arkadaşlar benim size torpil falan böyle bir şey asla olamaz. Tanımıyorsam zaten refer de etmiyorum. O da buradan söylemiş olayım ama size bir insan kaynakları olarak çok güzel tipler verebilirim. Yurt dışında çalışmak istiyorsanız veya Türkiye'de de çalışmak istiyorsanız aynı şey bu. Mülakatlarda nasıl davranmanız gerektiğini, nasıl hazırlanmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi öncelikle sizin becerilerinizle, yeteneklerinizle, deneyimlerinizle başvurduğunuz pozisyonun gereksinimlerini karşılaştırın ve kendinize dürüst olun. Ya gerçekten ben bu işe bir şeyler katabilecek miyim? Bu pozisyonda şirkete bir değer katabilecek miyim? Bunu düşünmeniz gerekiyor. Eğer böyleyse işe başvurun ve eğer böyle değilse de bunun yollarını bulmaya çalışın arkadaşlar. Mutlaka dipte derinlerde anlatacağınız bir şeyler vardır. Bir de İngilizce'de şöyle bir kelime var. Transferable skills. Yani aktarılabilir yetenekler diyebiliriz bence. Bu yetenekler sizin aslında bir önceki pozisyonunuzda kazandığınız veya önceki deneyimlerinizden kazandığınız, şimdi de onları yine bu pozisyonda kullanabileceğiniz şeyler. Bunlar genelde soft skill'ler olabilir. İşte communication yeteneğiniz çok iyidir. Mesela teamwork, leadership gibi becerileriniz çok iyidir. Bunları da aynı şekilde bu yeni pozisyonunuzda kullanabilirsiniz. Bir de şunu mutlaka düşünün. Sizi benzersiz kılacak şey ne? Şimdi burada kendimizi çok kandırmanın önemi yok arkadaşlar. Şirketler o kadar global ve büyükler ki siz giderseniz mutlaka yerine birini bulacaklardır. Ne kadar yüksek bir pozisyonda olursanız olun. Ve hani şirket sizi kaybedince muhtemelen çok da bir şey kaybetmiş olmayacak revenue'sundan. Mesela ben JP Morgan'da çalışıyorum. Atıyorum JP Morgan işte üst level'larındaki biri işten çıksa yarın mutlaka bir şeyler az buçuk etkilenir ama sonunda her şey yoluna girer mutlaka. Ama bunu aslında interviewer, yani görüşmeyi yapan kişiyi etkilemek için kullanacaksınız. Yani benim şu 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 özelliğim var. Bir de şu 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 var ve bu birleşimi başka insanlarda bulmak zor. Yani o noktayı bulmanız gerekiyor bence bir işe başvururken. Mülakatta da bunu söyleyerek karşı tarafı etkilemeye çalışmanız gerekiyor. Ve o pozisyonda şirkete katabileceklerinizde net olun ve bunun üzerine çok düşünün arkadaşlar. Çok önemli. Çünkü zaten ana mantık bu. Siz o pozisyonda şirkete bir şeyler katabilecekseniz işe alınacaksınız. Ve tam bu noktaları açıklarken özgüvenli durmak çok önemli. Bu mülakat süresince ve mülakata hazırlanma süresinde 3 tane aşamadan bahsedeceğim. Bu 3 aşamayı adım adım takip ederseniz bence bir sonraki mülakatınızda başarılı olacaksınız. Birinci adım planlama. Şirketin ve Gideceğiniz takımın kültürünü anlamaya çalışın. Şimdi şirketin kültürünü evet tanımak veya okumak veya birilerinden dinlemek kolay olabilir. Ama şuna dikkat edin, mesela şirkette international environment var mı? Siz Türkseniz ya da ne bileyim Azeri olabilirsiniz. Benim iki türlü de arkadaşım var burada dinleyen. Ya Türkçe biliyorsanız veya işte yabancıysanız, öyle söyleyeyim, bulunduğunuz yerde. O zaman siz zaten hiçbir şey yapmadan bile kendi benliğinizle, yabancı oluşunuzla şirkete bir değer katacaksınız. Diversity'sine, yani çeşitliliğine bir katkınız olmuş olacak. Konu yine aynı yere geliyor. Mülakata hazırlanırken katacağınız değerler noktasında örnekler belirleyin. Ve bu konuda net olun. Yani işte benim çok güzel işte communication skills'ım var ve ben bu communication skill'imle, yani iletişim becerilerimle şirkete bir değer katabilirim. Çok genel arkadaşlar. Bu artık yani sokakta çevirseniz 3 kişiden birinde var. Sizi farklı kılacak daha net şeyler lazım. Örneğin sizin işte öğrenme becerileriniz, öğrenme taktikleriniz de şirkete bir şeyler katabilir. Örneğin öğrenme taktiğiniz konuşaraktır ve takımdakilerle konuşarak, tartışarak öğrenirim derseniz eğer, bu mesela herkeste yok. Bazıları dinleyerek, bazıları görerek ama siz eğer konuşarak anlayabiliyorsanız bu demektir ki hem öğrenirken hem de şirkete bir şeyler katıp takım arkadaşlarınıza da bir şeyler öğreteceksiniz. Bu sadece bir örnek verdim ama detaylandırırsanız bu tarz örnekler bulabilirsiniz bence. Interviewer'ı, yani görüşme yapacak kişiyi arkadaşlar tanımanız gerekiyor. Buna nereden ulaşabilirsiniz? En güvenilir kaynak LinkedIn olacaktır. LinkedIn'e girin, o kişinin profiline bakın, bırakın görsün baktığınızı, daha iyi aslında. Çünkü sizin daha ilgili olduğunuzu, mülakata daha heyecanla hazırlandığınızı düşünecektir. O kişinin background'u hakkında bilgiler edinin. Ama arkadaşlar asla bunu kişisel bir soru gibi karşı tarafa yöneltmeyin. Yani işte sen nerede çalışmıştın, siz nerede, siz burada çalışmışsınız gördüm gibi değil. Sadece tanıyın, bu size bir özgüven katacaktır. Aynı zamanda konuşmanın arasında belki böyle minik minik ekleyeceğiniz yerler olursa eklersiniz. Onun dışında kesinlikle konuyu interview'a böyle çevirmeyin asla. Konuşmanın kontrolünü elinize almak da çok iyi olmayacaktır aslında. Tamam, konuşmayı yönlendirin ama konuşmanın kontrolü sadece interviewer'da olması gerekiyor. Diğer türlü insanlar bundan birazcık korkabilirler. İkinci adımımız hazırlanma. Preparation dediğimiz kısım. Yani hazırlanırken arkadaşlar CV'nizi önünüze alın. Çünkü unutmuş olabilirsiniz. Yıllar önceki deneyimlerinizden itibaren bir hatırlayın ve tarih noktasında ezberlemeye çalışın artık. Ne diyeyim yani. Çünkü şöyle düşünüyorum. Atıyorum 2 yıl 3 ay bir yerde çalışmışsanız ama konuşmada bunu dile getirirken işte yaklaşık 3 yıldır çalışıyordum. Hayır arkadaşlar, yaklaşık 3 yıldır çalışmıyordunuz orada. İşte over 2 years diyebilirsiniz orada. İşte 2 yılı aşkın süredir diyebilirsiniz ama hani yaklaşık 3 yıl değil bu. Karşı tarafı kandırmaya çalıştığınızı düşünebilirler ama CV'leri önlerinde. O yüzden CV'nizi bence tarihleriyle birlikte hatırlamaya çalışın ve deneyimlerinizi yazdığınız noktaları da mutlaka hatırlayın ve onlara refer edin. Bu karşı taraf için takip etmesi çok daha kolay olacaktır. İş tanımını okuyup gereklilikleri listelemek çok önemli. Keywords'ler çıkarın, yani anahtar kelimeler. Şöyle oturun ve işte o job description'da neler isteniyor sizden, onları böyle bir listeleyin. Hangileri bende var ve neden bende olduğunu düşünüyorum bunun ve ben karşı tarafı nasıl ikna edebilirim ve aynı zamanda bunların birleşimiyle ben o pozisyona nasıl değer katabilirim? Bunların hepsini listeleyin ve böyle yan yana örnekler verin. Daha sonrasında birbirlerine böyle refer etmek çok daha kolay olacaktır. Bence bunları söylemek çok önemli. Örneğin bir önceki pozisyonumda şu departmanda çalışmıştım. Bu departmanda şu deneyimleri edinmiştim ve o projede o deneyimi edinmem Şimdiki bu pozisyonda şu şekilde bana yardımcı olacak gibi böyle aktarmanız <laughs> gerekiyor. Biliyorum mülakatlar genelde işte 30 dakika, 45 dakika, maksimum 1 saat oluyor ve bu sürecin hemen bitmesini <laughs> istiyorsunuz. Yani gergin bir süreç sonuçta. Bir önce bitsin, eve gideyim, şöyle bir nefes alayım diyorsunuz. O anı değerlendirmek çok önemli arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı cevaplar vererek konuyu kısa kesmeyin asla ama çok da uzatmayın. Cevap vermeniz çok önemli. Uzun ya da kısa. Cevaba odaklanın mutlaka. Çünkü bazen insan işte hızlı hızlı konuşayım, her şeyi anlatayım, o deneyimi de söyleyeyim, bu deneyimi de söyleyeyim, belki bir yerden işe yarar falan diye düşünüyorsunuz ama öyle olmuyor. Çünkü siz o şekilde düşünürken konu böyle dağılmış oluyor ve o noktada böyle o konuşup duruyorsunuz ama bir yere de varmıyor konuşmanız. Unutmayın, soruyu cevaplamak zaten ana amacınız. Bunu da böyle efficient bir şekilde, etkili bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Bunu başarmak için de cevaplarınızı inşa etmeniz gerekiyor. Bu ne demek? Yani ben cevaplarımı şu, şu, şu 3 adımda, 4 adımda vereceğim ve o structure'ı takip edeceğim kafamda diye düşünebilirsiniz. Eğer bunu yaparsanız dediğim gibi o belirsiz konulara sapmalar falan engellenmiş olacaktır. Çünkü insan buna çok yatkın. Bir konuyu konuşurken aa bir de şunu da söyleyeyim, bunu da söyleyeyim demek istiyorsunuz ama bu sefer konu bambaşka yerlere gidiyor ve karşı tarafı sıkmaya başlıyorsunuz. Ve unutmayın arkadaşlar, söz her şey demek değildir. Bir de non-verbal communication dediğimiz şeyler var. Yani nedir işte el hareketleriniz, gülümsemeniz, göz temasınız. Eğer Zoom'dan mesela bir görüşme gerçekleştiriyorsanız tabii bu çok önemli değil. Nasıl rahat ediyorsanız onu yapın ama kameraya direkt olarak bakmanız çok önemli olabilir bu noktada. Yani siz eğer ekrana bakıyorsanız biraz şöyle görünüyorsunuz. Şu an benden anlayabilirsiniz mesela. İşte hani şöyle konuşmak var, bir de şöyle konuşmak var. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Ve aralarda böyle işte gülümsemek, böyle kafa sallamak, el hareketleri, dinlediğinizi göstermek çok önemli. Yani karşı taraf konuşurken soruyu evet dikkatlice dinliyorum ve dikkatlice cevap vermek için hazırım. Bu özgüvende durmanız gerekiyor. Ve hani bunu söylememe çok gerek yok belki ama eğer Zoom'dan katılıyorsanız veya yüz yüze ise telefonunuzdaki veya bilgisayarınızda bütün arkadaşlar bildirimleri kapatın. Gerekirse telefonunuzu kapatın. Gerçekten yanlışlıkla bir tuşa falan basacağınızı düşünüyorsanız komple telefonunuzu kapatın, bitsin bu iş. Herkes rahat etsin yani. Ve gelelim işin biraz daha pratik kısmına. Şimdi bu pratik kısımda son böyle artık aşamaları netleştirmeniz gerekiyor. Mülakat nerede olacak? İşte Zoom'daysa Zoom ID ne? Zoom'u indirdim mi telefonuma veya bilgisayarıma? Telefondan katılmanızı çok tavsiye etmem bu arada. Ama hani eğer bilgisayarınız yoksa yapacak çok bir şey yok ama bilgisayar bu noktada güzel bir izlenim verebilir yani. Şimdi Zoom indirdiniz mi? Nasıl giriş yapacaksınız? Bunları önceden hepsini deneyin. Mülakata girecek kişi kim? Kadın mı? Erkek mi? Nasıl bir insan? İşte background'u neler? Bunların hepsini bilin. Çünkü bunları bilmeniz, bunlara aşina olmanız mülakat süresinde size böyle daha iyi hissettirecektir diyebilirim. Bir de kıyafet konusu var. Kıyafet konusunda çok detay vermeyeceğim. İşte ne giymeniz gerekiyor böyle üstünüze, altınıza, kadına, erkeği falan. O yüzden sadece şunu yazacağım. Formal Smart Dress Code diye bir şey var arkadaşlar. Oraya girip işte bunu Google'a girip daha doğrusu çok daha fazla detay edinebilirsiniz. Bu noktada bu şekilde giyinmek Nacizane fikrim önemli. Karşı tarafı etkileme noktasında. Çünkü eğer karşı taraf sizi zaten elemek için tık bir şey bulursa, böyle çok minik bir şey bulsa onu da üzerine ekler ve size bay bay diyebilir. O yüzden bu tarz minik detaylara da önem göstermek bence önemli. Çok fazla abartmayın bence. Çok fazla abartınca da komik durabiliyor. Erkekler için kravat takayım, işte takım elbise giyeyim, işte kundura giyeyim falan böyle şeyler yapmayın bence. Düzgün giyinin, temiz giyinin ve dediğim gibi bu dress code'u takip edebilirsiniz bu noktada. Bütün mülakatlar için uygun olacaktır. Ve en son artık soracağınız soruları da düşünün. Ne tür sorular soracaksınız karşı tarafa? Soru sormadan asla geçmeyin. Mülakatınız bittiğinde eğer vakit kalmazsa bile, biliyorum vakit bitti ama benim size sorularım da vardı, bir 15 dakika daha bir görüşme ayarlayabilir miyim sizinle tarzında şeyler söylerseniz eğer, karşı tarafa daha böyle motive olduğunuzu göstermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bence bu da çok önemli. Onun dışında zaten vakit kalıyor genelde. Onu o şekilde ayarlıyorlar ve eğer siz soru sormazsanız mülakattan erken çıkmış oluyorsunuz. Yani bunu da yapmayın bence. Mülakattan erken çıkmamak için böyle soruları da bir tık uzatabilirsiniz. Bu ne tür sorular olabilir? Size de çok yardımcı olacak sorulardan bir tanesi. Hala pozisyonda ilgili misiniz? Bunu öğrenmek için ve aynı şekilde karşı tarafı, yani menajerinizi tanımak için de güzel bir fırsat. Şunu sorun. Bu pozisyonu yeni aldığınız kişiden ilk 6 ay içerisinde, daha sonrasında ilk 1 yıl içerisinde ne beklentiniz var? Neleri başarmasını istiyorsunuz? Bu güzel bence. Eğer 6 ay içinde size böyle milyonlarca şey sıralıyorsa mesela bu da kafanızda düşündürecek şeydir muhtemelen. Şirket güzel olabilir, pozisyon güzel olabilir ama menajerinizle iyi anlaşamadıktan sonra bu noktada da sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden bu noktada önemli. Genel bir mülakat ajandasına bakarsak neler bekleyebilirsiniz içerisinde? Bir small talk dediğimiz şeyler. Yani işte hava nasıl o ülkede, farklı ülkedeyseniz mesela, burası biraz şöyle gibi böyle çok minik, yani 30 saniyeyi 1 dakikayı aşmayacak şekilde karşı tarafla böyle sıcak bir konuşma olması gerekiyor bence ilk aşamada. Bunu ya karşı taraf yapıyor ya da yapmazsa siz yapabilirsiniz. Ama tabii karşı tarafın böyle sözünü falan bölmeyin bu noktada illa bunu yapacağım diye. Ama böyle çok kısa ısınma diye düşünebilirsiniz. Bir sonraki open questions dediğimiz, yani açık uçlu sorular olabilir karşı taraftan bekleyebileceğiniz. Daha sonra motivasyonunuz üzerine sorulacak sorular. Bu pozisyona neden başvurdun? Neden şu anki pozisyondan ayrılmak istiyorsun? Neden şirketini değiştirmek istiyorsun? Vesaire vesaire gibi sorular olabilir. Onun dışında deneyimlerinizin etrafında sorular sorulabilirler. Ama daha da önemlisi, daha da common artık, yani genel diyebileceğim şey de competency based questions. Bu ne demek? Genelde STAR metodunu kullanıyorlar burada. Situation, Task, Action, STAR, R ve Result. STAR, Situation, yani işte bir challenge'la, bir işte zorlukla karşılaştığında ya da ne bileyim bir failure yaşadığında, bir başarısızlık yaşadığında neler yaptın? Situation, işte bir şey bir şey yaparken fail olmak. Senin bu noktada task'lerin, yani görevlerin nelerdi? Action, nasıl bir aksiyon aldın ve bunun sonuçları nelerdi? Daha sonrasında bundan neler öğrendin gibi şeyi de sonuçlara ekleyebilirsiniz. Bu tarz sorular çok oluyor bu arada. Eğer bu soruları cevaplarsanız, bu sorularla karşılaşırsanız mutlaka spesifik örnekler göstermeye önem gösterin arkadaşlar. Çünkü spesifik örnek göstermedikçe konu böyle çok genel kalıyor ve karşı tarafa aslında anlatmak istediğinizi, aktarmak istediğinizi anlatamıyorsunuz. Bir sonraki aşama candidate questions dediğimiz şey. Yani işte sizin karşı tarafa soracağınız sorular ve artık Kapanış. Kapanışta da artık size söylemezlerse işte biz size 2 hafta içinde döneceğiz, bir hafta içerisinde döneceğiz diye siz mutlaka sorun. Bir sonraki aşama ne? Son muydu? Ne kadar süre içerisinde feedback alırım gibi. Ama arkadaşlar lütfen darlamayın <laughs> insanları. Yani sürekli işte benim application'ım ne oldu? Benim işte bir mülakata girmiştim, sonucu ne oldu falan diye her gün e-mail atmak, her gün aramak vesaire. Lütfen böyle şeylerden uzak durun. Hiç iyi bir davranış değil. Ama dediğim gibi 2 hafta derlerse size 2 haftayı mutlaka bir 2,5 hafta daha bekleyin. Ama illa merak ediyorsanız yine bir sorun. Ama hep şunu düşünüyorum. Yani buna göre aksiyon almıyorsunuz zaten. Zaten başka şirketlerle de görüşüyorsunuz ama bir yerden bir offer almışsınızdır mesela. Aceleniz vardır. Bunu karşı tarafa belirtebilirsiniz yani. Ama onun dışında sürekli arayıp sürekli arayıp yani işte benim application'ım ne oldu falan diye <laughs> yapmayın ne olur. Hiç hoş durmuyor. Şöyle bir eğer karşılaşabileceğiniz sorulara örnek göstermek istersek eğer birkaç soru olabilir. Motivasyonunuz üzerinden yani neden bu pozisyona başvurdun? Pozisyonu okurken neler hissettin? Yani senin o professional experience'la bir bağlantı var mı? Bir match var mı arada? Neden şu anki işini bırakmak istiyorsun? Şu anki takımınla alakalı problemlerin mi var? Manager'ınla veya şirketinle alakalı problemlerin mi var? Olabilir <laughs> arkadaşlar. Bu yüzden de iş arıyor olabilirsiniz. Ama bunu söylemeyin asla. Money, para kısmını asla söylemeyin bu noktada. Interview'la yaptığınız şeylerde o size sormadıkça kesinlikle para muhabbetini açmayın. Çünkü eğer sadece paranın sizin büyük bir motivasyonunuzun olduğunu <laughs> düşünürlerse maalesef size direkt burada reject verebilirler. O yüzden bu noktada önemli. Hani bu başvurduğun pozisyon önceki pozisyonundan ne tür farklılıkları olacak? Sana ne katabileceğini düşünüyorsun ve aynı zamanda sen şirkete bu şekilde ne katabilirsiniz? Unutmayın, denge, kariyer planınız olabilir. Bir noktada şirkete de katmanız gerekiyor bir şeyler. Şirket sizden faydalanacak, siz şirketten faydalanacaksınız. Bu dengeyi mutlaka oturtmak gerekiyor ve siz şirketten faydalanıp böyle kariyerinizde yükselirken yine şirkete kazandırmış olacaksınız. O yüzden bu dengeyi bilmek çok önemli ve bu dengeyi karşı tarafa iletebilmek de çok önemli. Ve kariyerinizden bahsederken bazılarınız mesela işte 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık deneyimi olabilir. Bu noktada işte her deneyiminizi anlatmanıza gerek yok arkadaşlar. Gerçekten karşı tarafı çok sıkarsınız. O işte pozisyonda benzer olabilecek şeyleri düşünüp onlar üzerine noktalama böyle atışları yaparak ve bunu da yine yeni başvurduğunuz pozisyonu da bağlarsanız eğer mükemmel bir kombinasyon olacaktır. Bu ne demek aslında? Şöyle, ben işte bir otomasyon projesinde çalışmıştım ve onun şu şu şekilde teknik zorlukları vardı. O teknik zorluklarından öğrendiğim şeylerle birlikte bu pozisyonda şu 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 şekilde çok daha başarılı olabileceğimi düşünüyorum gibi. Yani konu aslında oraya gitmese bile siz oraya doğru çekin. Deneyimlerinizden bahsederken eğer hiç alakalı değilse arkadaşlar direkt es geçin. Yani işte o sıralarda orada çalıştım sonra şuraya geçtim gibi hemen böyle bağlayın ve geçin. Çünkü orada böyle bir belirsizlik veya bir kopukluk olmasın yani. Şöyle bir video özetlemek istersek eğer bu mülakat süresince mutlaka arkadaşlar net olun, açık olun ve soruya cevap verin. Politika, din, karşı tarafın yaşı, eğitim falan bu tarz şeylere lütfen girmeyin arkadaşlar. Özel konular bunlar, personal questions dediğimiz şeyler ve direkt böyle karşı tarafın alanına girmiş oluyorsunuz. Yapmayın. Ne zaman geri dönüt alacağınızı sorun ama insanları bu noktada darlamayın. İşte bir haftada dönerseniz sevinirim <laughs> gibi bir şey demeyin arkadaşlar. İnsanların kendi planları var Ve bu planlar üzerinden dönüyor her şey. Biliyorum birçok noktada haklı olabilirsiniz ama sonuçta onların sizi kabul etmesini bekliyorsunuz ilk aşamada. O yüzden çok fazla sık boğaz etmemek gerekiyor <laughs> bence. Göz teması çok önemli, gülümsemek çok önemli arkadaşlar. Çünkü eğer gülümserseniz ve konuşmaya bir pozitivite getirirseniz bu şey demek. Gideceğim, çalışacağım takıma, departmana da pozitife getireceğim demektir bu. O yüzden bu noktayı da bence atlamayın. Onun dışında eğer soru sorulduğunda ve sizin aklınıza bir örnek gelmiyorsa mesela bahsettiğim STAR metodunda çekinmeyin arkadaşlar. Deyin ki bana bir dakika verebilir misiniz? Ben bir dakika düşüneyim deyip işte gözünüzü başka bir tarafa koyup gerçekten soruyu düşünebilirsiniz. Stresli bir an olacağını biliyorum, sessizlik olacağı için, ama eğer o noktada cevabınızı böyle inşa ederseniz random bir şekilde direkt böyle adım atıp cevap vermekten çok daha iyidir. O yüzden bir dakika isteyin. Sonra evet başlayabiliriz deyip tekrardan konuşmaya başlayabilirsiniz. Soruyu anlamazsanız eğer olabilir, yani farklı aksanlı olabilir. Mesela İngilizce ise eğer karşı tarafla konuştuğunuz değil, anlaşılmakta zorlanmış olabilir veya siz gerçekten soruyu anlamamış olabilirsiniz. Ha, tekrarlar mısınız diye böyle sorabilirsiniz. Bu da asla kötü bir şey değil. Yanlış cevap vermekten bence çok daha iyidir. Bu kadar arkadaşlar, ben üşümeye başladım. Yani Varşova'nın şu an, gerçi sonbahar artık ne diyeyim yani, <laughs> hava soğudu. Ben artık yavaş yavaş kapatıyorum. Konuşacaklarım zaten bunlardı. Anlatacağım her şeyi anlattım. Umarım bir sonraki mülakatınızda böyle bu söylediklerimi göz önünde bulundurursunuz ve sizin için çok iyi olur arkadaşlar. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Ekstra sorularınız varsa mesela şu şu durumda ne yapmalıyım, iş bulmak için ne yapmalıyım gibi lütfen yorumlarda belirtin. Ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Bu konularda genelde DM'den bana çok mesaj geliyor ama işte hepsine dönemiyorum maalesef. Elimden geldiğince dönüyorum, bazen de geç oluyor ama eğer buraya yorum bırakırsanız çok daha hızlı döneceğim mutlaka. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.